Aklındaki kişiye her şeyi soracağız. Bakalım kartlar neler söyleyecek. O şu anda ne yapıyor? Aklından neler geçiyor? Seninle ilgili neler geçiyor? Onunla ilgili her şeyi kartlara soracağız. Şimdi ilk sorumuz şu. Şu anda onun gündeminde neler var? Aklında, kalbinde, hayatında neler olup bitiyor? İlk olarak gündemini öğrenelim bakalım. Neler varmış? Değnek onlusu. Zorluklar yaşadığını söylüyor. Şu anda çok sorumluluk altında ve hani çok mu rahat bir hayatı var şu anda? Hayır. Zorlandığı bir aşamadan geçtiğini söylüyor. Kupa dokuzlusu ama bu zorluğu severek kabul etmiş ve kendisi seçmiş. Belki bir sorumluluk olabilir. Ve değnek şövalyesi, evet, direkt olarak zor bir süreçten geçtiğini, bu sürecin kendi seçimlerinin bir sonucu olduğunu ve bunu seçmiş olmaktan da memnun olduğunu, yani bu bir sorumluluk ve ben bu sorumluluğu alıyorum dediğini söylüyor. Peki neyle ilgili biraz daha aç bakalım bize bu konuyu diyelim. Kupa şövalyesi, İmparator kartı ve kılıç şövalyesi. Şimdi bu kişi hayatta ayaklarının üzerine basmak istiyor. Kendi gücünü, yaptığı şeyleri en iyi şekilde göstermek istiyor. Yani ben buradayım demek istiyor. Biraz kendini kanıtlamaya ihtiyacı var. O yüzden de diyor ki ben bu sorumlulukları alacağım, yerine getireceğim. O zaman hani kendimi de kanıtlamış olacağım. Yani motivasyonu tam ama zor bir işle uğraşıyor görünüyor. Peki aşk hayatında seni de soracağım ama ilk önce bir aşk hayatını soralım. Aşk hayatında şu anda neler oluyor? Bana aşk hayatını göster diyelim bakalım. Aklındaki kişinin şu anda aşk hayatında neler oluyor? Büyücü kartı, kılıç yedilisi, kılıç beşlisi. Kalbi çok kırık. Çok kırık kalbi. Kaybetmiş hissediyor kendini. Ve üzgün görünüyor. Sanki birinin kalbini kazanması lazım ya da aşkı şu anda hak etmediğini düşünüyor olabilir. Hani aşk bana fazla ya da şu an hayatımda aşka yer yok. Çünkü kaybettim, çünkü hani bunu hak etmiyorum. Hak ettiğim zaman aşkı tekrar hayatıma çekeceğim diyor. Şu an yalnız görünüyor bu kişi ve aşkı hak etmediğini söylüyor. Kalben yalnız. Sanki cesareti de yok hani biriyle bir şeyler yaşamak için adım atmaya. Çünkü hakkım yok diyor. Böyle bir modda. Peki şu anda beni dinleyen arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Önce bize duygularını göster. Şu an seni soruyorum. Bakalım seninle ilgili bize neler söyleyecek? Açıyorum.
Ermiş kartı, onun kalbinde, ruhunda bir yerin var. Onun hayatında kalben bir yer edinmişsin. Ruhen seni düşünüyor, hissediyor. Hatta aranızda telepatik bir bağlantı olabilir. Ve bu hisler bazen çok yoğunlaşıyor ve kendisi bu hislerle başa çıkmakta zorlanıyor. Yoğun bir şekilde senin enerjini hissettiğini söylüyor. Ve para üçlüsü burada ya birlikte bir zaman geçirmişsiniz onunla ya birlikte bir şeyler paylaşmışsınız. Bir ortak alanınızın olduğunu ve zaman zaman hissel olarak bu alana girip çıktığını söylüyor. Ve bu kişi hani seni düşünüyor, seni hissediyor ve aklındasın, kalbindesin, hala seni unutmuş değil diyor. Peki, devam edelim bakalım. Bir ilişki için benim şu anda dinleyen arkadaşımla bir ilişki konusunda ne düşünüyorsun? Hani ilişki yaşamak konusunda ne düşünüyorsun bakalım? Seninle aşka sıcak bakıyor mu? Ne düşünüyor bu konuda? Kupa dörtlüsü. İşte hani bak dedim ya, aşkı hak etmediğini düşünüyor. Aslında istiyor, yani bunu çok istiyor. Hatta aranızda bir bağlantı var ona göre. Bir şekilde bu ilişki yaşanacak diyor ama hani sanki ben onu hak etmiyorum. Ben yetersizim. Böyle bir korku içerisinde görünüyor kendisi. Ve kendisi çok üzülüyor. Seni üzmekten de korktuğunu söylüyor. Ve senin gözünde küçülmekten korktuğunu söylüyor. Kendine güvenmediği bazı alanlar var diyor kartın mesajı. Peki şimdi devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar aşağıda katıl butonu üyelerine özel daha detaylı videolar da var. Yorum kısmına bırakıyorum. Dilerseniz katıl üyesi olup daha detaylı yorumları da izleyebilirsiniz. Ya da hani karşılıklı görüşelim. Ben sana yaşadığım olayları anlatayım, sen de yorumla dersen Melysid, böyle canlı görüşüyoruz. Onun için de sitemizin linki var. Üye olup bize sorularınızı canlı bir şekilde bana sorabiliyorsunuz. Peki, şimdi şunu soracağım. Bu ilişkiyle ilgili kartlar bana ne söyler? Yani ona sormuyorum, kartlara soruyorum. Bu ilişki için kartların vereceği cevap. Sonra ona da soracağım. Bakalım. Joker kartı, kartlar diyor ki ikinizle ilgili hala başlamamış bir hikaye var. Ne yaşamış olursanız olun, ister çok uzun bir ilişki yaşamış olun, isterseniz de kısa süreli bir ilişki yaşamış olun, hala bir hikaye henüz başlamadı diyor kartın mesajı. Ve Kupa Kralı.
Duygularının, hislerinin hala senden yana olduğunu söylüyor. Ve kartların bu ilişkide ikinizin arasında hala bir çekim olduğunu doğruladığını söylüyor. Çok yoğun duygular var, çok yoğun hisler var ve bu ilişki kartlara göre henüz tam yaşanmamış. Henüz tam başlamamış. Asıl senaryo henüz görülmemiş gözüküyor. Peki, şimdi onun kalbine soracağım. Hani bu ilişki olur mu? Ne düşünüyorsun gelecekle ilgili? Ona soralım bakalım düşüncesi neymiş? Kartlarda ne çıkacak? Kupa Kraliçesi, sen onun kalbinde taht kurmuşsun. Aşıklar kartı net şekilde duygularım senden yana diyor. Ve değnek dörtlüsü evlilik kartını verdi. Arkadaşlar karıştırıyorum. Görüyorsunuz, gözünüzün önünde yapıyorum. Hani böyle kartları hazır seçip koymuyorum. Kalbi senden yana, ruhu senden yana. Güzel bir ilişki istiyor. Evlilik istiyor, duygusallık istiyor ama bir yerde bir kendiyle ilgili şüpheye düştüğü bir alan var. Peki ben şimdi bir de mesaj kartına sormak istiyorum. Mesaj çekmek istiyorum. Bu konuyla ilgili ne söyleyecek kartlar? Benim arkadaşımın neyi bilmesi gerekiyor? Çok güzel verdi. Bana bir mesaj göster. Hadi bakalım. Bana bir şey söyle. Bu ilişkide neyin bilinmesi gerekiyor bununla ilgili? Bu arada hala abone değilseniz aşağıdan abone de olalım. Seni bekliyor diyor bu kişi. Bir enerji seni bekliyor. Şu an belki hissediyorsun, belki hissetmiyorsun ama onun kalbi seni bekliyor diyor. Ve burada sana diyor ki neden hala bekliyorsun? Belki sen de bekliyorsun. Hani adım atmak için, mesaj atmak için ya da aklında bir şey var, onu yapmak için sen de bekliyorsun. İkiniz de birbirinizi bekliyorsunuz diyor. Ve unutmadım diyor sana, çok net. Sanki ben şöyle hissettim. Bu ilişkide belli bir süreç var. Bu süreç yaşanacak. Ve bu süreç yaşandıktan sonra sanki her şey yerli yerine oturacak gibi. Bir beklenmesi gereken zaman var gibi bana hissettirdi. Ve olumlu hissettirdi. Böyle gördüm. İnşallah da güzel olan şeyler çıksın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan yorum kısımlarına linklerimizi bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.